Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beni kim daha iyi tanıyor yapacağız. İkisi de beni tanımıyor öncelikle.
Evet.
Kabul etmiyorum.
Ben de kabul etmiyorum.
Bakacağım.
Kabul etmiyorum.
Asla kabul etmiyorum.
Bakacağız.
Tamam, başlayalım.
Tamam.
Bilen, bilen on beş tane soru var.
Tamam.
Hı hı.
Bilenler kağıdının yanında bir yazsın.
Tamam.
Başlıyorum. Sonra toplayacaksınız.
Tamam.
En sevdiğim şekil.
En sevdiğin şekil mi?
Evet.
Şekil.
Şekil ne ya?
Şekil. Yani böyle kalp, yıldız, altıgen falan filan.
Ha. Evet.
Yazdın mı?
Evet.
Bak, bak gösterin.
Ben yıldız yaptım.
Kalp, yıldız, bilemediniz altıgen.
Altıgen mi?
<laughs>
Senin zaten bir terslik olacağını düş- bilmeliydim.
En sevdiğim YouTuber, bunu biliyorsunuz.
Herhalde canım.
Bitti.
Bitti.
Arkadaşlar gösterin be.
Erto Yvz. Ben.
Sen YouTuber mısın?
Ha, ben fenomendim, özür dilerim.
Enes Batur doğru anne yaz. Bir.
Bir.
Sıfır.
Üç. En sevdiğim kitap.
En sevdiğin kitap mı?
Evet.
Aa, ben biliyorum.
Ben bilmiyorum.
Filmini izlemiştik bir kere okulda. Harry, Harry, Harry Potter.
Pamuk Prenses.
Harry Potter.
Harry Potter.
Harry Potter mı?
<laughs> E ben bir yıldız tuttum yazdım.
Ben de Pamuk Prenses yazdım.
Pamuk Prenses Prenses.
Sıfır.
Sıfır.
Ben de hep sıfır.
Aa, kitaptan sonra en sevdiğim prenses var. En sevdiğim prenses.
En sevdiğin prenses mi?
Evet. <laughs>
E, Pamuk Prenses.
Baba söyledin ya direkt. Hayır. Yasemin.
Pamuk Prenses.
Alaaddin'deki.
Elsa.
Alaaddin'deki Yasemin.
Pamuk Prenses. O da mı değil?
Alaaddin'deki Yasemin.
İyi, sen bunu ne zaman sevmeye başladın ya?
Sıfır. Ha?
En sevdiğim çizgi film.
En sevdiğin çizgi film mi?
Evet.
Hmm, ben biliyorum.
En sevdiğin çizgi film şey. Ha. Karlar Ülkesi miydi? Neydi? En sevdiği çizgi film ne bunun ya? En sevdiği çizgi film ne bunun? Tamam.
yüz bir Dalmançalı.
Dur. Karlar Ülkesi.
yüz bir Dalmançalı.
Sen ne yazdın?
Uğur Böceği ve Kara Kedi.
Uğur Böceği ile Kara. Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi sevsem ben yüz bir Dalmançalı'yı seviyorum.
Bu da sıfır.
En sevdiğim içecek.
En sevdiği ya en kolayı. En kolayı.
En kolayı dediğinde de bilememişti.
Bildim say bunu.
Soğuk çay.
Ice'ti. Doğru.
Soğuk çay.
Soğuk çay. Doğru.
Bir yazın, annem iki, babam bir.
Tanıyorum kızım ben seni.
Ha, bir taneyle.
Dur yeni başladık kızım.
En sevmediğim ama sevmediğim oyuncak.
En sevmediğin oyuncak mı?
Evet.
En sevmediğin ya en sevmediğin oyuncak ne ya? En sevmediğin oyuncak. Yazdım. Silah.
Pony.
Pony mi? Ne?
Lego.
Sıfır.
Nasıl pony sevmiyorsun ya? Ponilere bir dünya para verdim ben.
Ama artık sevmiyorum. En sevdiğim YouTube, en sevmediğim YouTuber. Bu sefer sevmedim.
En sevmediğin.
Evet.
En sevmediğin YouTuber kim ya? Ben ne bileyim ya. Pas. Ben bilmiyorum.
<laughs> Rayman.
Pas. Pas. Pas.
Rayman.
Reymen mi? Reymen sevilmez mi kız?
Ben de çok severim.
Reymen adamdır.
Ben de çok severim.
Sıfır.
Kardeşim olsaydı büyük mü olmasını isterdim yoksa küçük mü?
Yani senden mi büyük, senden mi küçük?
Ha, ablam mı olmasını isterdim, kardeşim mi diyorsun?
Ya da abim mi olmasını isterdim, kardeşim mi?
Ne de abim. Bence kız kardeşin olmasını isterdim.
Hayır, abin olmasını isterdi.
Gerçekten abim olmasını isterdim. Anne bir yaz dört oldu anne.
Kusura bakma erken davranamadık.
<laughs> Hmm. En sevdiğim A V M.
Tartışmasız. Bu kaçmaz. Pelikan.
<laughs>
Akbatı.
Evet.
<laughs>
<laughs> Haklısın. En sevdiğim şarkıcı.
En sevdiğin şarkıcı mı? Ee.
Ben biliyorumdur.
Aleyna Tilki tartışmasız. Bu kaçmaz.
Zeynep Bastık.
Aleyna Tilki. <laughs>
Kaçmaz.
En sevdiğim şarkı.
En sevdiğin sen...
<laughs> Şarkı.
O sen olsan bari.
Hayır.
Kaçmaz. Seriye bağlıdır
Aa,
Yalan, yalan.
seriye.
yalan.
Aleyna Tilki'nin yeni şarkısı Yalan.
<laughs> En sevmediğim şarkı şarkı.
Sevmediğin.
Onu nereden bileyim ben ya?
Sevmediğim.
Ama en sevmediğin şarkı diye bir şey olmaz ki ya.
Sevmiyorum.
Pas.
Şarkıyı sevmiyorum.
Ben de pas.
Pas.
Gece gölgenin rahatına bak bir de gel.
Pas. O yüzden ezberledim.
E, ezberlemişsin ama. Sevmiyorsun ama ezbere biliyorsun.
Ay Rabia'dan öğrendim.
Tamam. Evet.
En sevmediğim şarkıcı. Beyaz şarkıcı mıydı?
Ben ne bileyim şarkıcı ya. En sevmediğin şarkıcı kim?
Pas.
Pas.
Beyaz. Beyaz şarkıcı mı?
Pas.
Beyazıt Öztürk.
Pas.
He.
O şarkıcı değil ki.
Şarkıcı değil ki o.
Ama bana ne? En son soru on beşinci. En sevmediğim meyve. Sevmediğim. Hiç, hiç de hayatınızda duymadınız galiba, ben duydum.
Hmm. Avokado.
Ejder meyvesi.
Nereden bildin?
Bildim değil mi?
Evet. Şimdi toplayın puanlarınızı.
Neyini toplayacaksın? İki.
Dört, beş. Bir saniye beş. Altı, yedi. Yedi.
İki.
<laughs>
Kim daha çok tanıyormuş?
Anne. Ama ikiniz de çok bilemediniz yani.
Annenin seni tanıması normal.
on beş soru vardı ve on beş sorudan dokuzunu bildiniz.
Otursana ama. Ben ikisini bildim.
E yani ben de yedi.
dokuzunu bildiniz.
Ama ben ben hep evde değilim bir tanem yani.
Bir de mesela pony, yani pony'e ben bir sürü para vermişim. Nasıl sevmezsin sen onu?
Evet.
Sevmiyorum artık.
Şu şarkıyı sevmiyorum diyorsun, ezbere biliyorsun. Bu sorular yanlış kardeşim. Yanlış, itiraz ediyorum.
Sanki benden daha iyi mi bileceksin?
Asla.
Kapatalım.
Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahakine bunlarla çekmeyeceğim.
Süper bir karar. Bu kararını destekliyor.
Bence de.
Hapşırdı, kaç kaç kaç. Allah'ıma kitabıma kaç.
<laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.